Peace.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Mastercraft'ta devam ediyoruz arkadaşlar. Hepiniz videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Aşağıda abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Ya şimdi hemen videoya geçelim. Yani arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu bölümde biraz gelişeceğiz. Yani gelişeceğiz derken zaten geliştik. Ama daha da gelişeceğiz. Kendimize ev yapacağız. Farklı şeyler yapacağız. Farklı yerlere gideceğiz. Bilmem ne bilmem ne bilmem ne işte arkadaşlar. Şimdi ilk bir kazma yapacağım. Nedenini sorarsınız arkadaşlar. Çünkü biraz taş kazmamız gerekiyor. Taş eğer kazarsak biraz güzel olur da. Köyde nedense ben hiçbir ışık bulamadım. Köyler zaten ışık satmıyormuş. Abi ne bana? Ya yürü git kardeşim ya. Arkadaşlar Mastercraft videolarını nedense çok seviyorsunuz. Mastercraft videolarını çok sevdiğiniz için çok izliyorsunuz. Evet, bundan sonra Mastercraft videoları gelecek. Minecraft videoları da gelecek. Yani Minecraft, Mastercraft, Minecraft, Mastercraft arasında gideceğiz. Yani Minecraft oyuncusu olabiliriz. Evet. Arkadan o hapşuruk sesi neydi diyen varsa arkadaşlar. Arkada Tuğçe var. Ama kendisi konuşmamayı dedim ki konuşma sakın dedim. Senin kafanı kırarım dedi. Tamam dedi, konuşmayacağım dedi. O yüzden konuşmayı yasak onun. Şimdi bir yerden bir madene inmemiz gerekiyor. Ya maden diyorum ya. Taş kazmamız gerekiyor. Ya sen madene ineceğiz aslında ama neyse. Ben bir kürek yapayım şuradan ya. Hemen arkadaşlar 2 dakika kürek yapalım gelelim. Evet arkadaşlar küreğimizi yaptık. Buradan hemen kazacağım şimdi. Direkt kazmam gerekiyor buradan. Direkt çünkü madene ineceğiz. Köye uzak bir yerden çekiyorum ya. Zaten madene inmeyeceğiz bu bölüm. Taş kazacağız. Sonra madene ineriz belki. Evet galiba bu taş. Taşa vardık. Ama baya karanlık oldu ya. Ben nereden geçeceğim ki şimdi? Ben bir ekranın parlaklığını bir açayım. Anam lan, ekranın parlaklığı birden bir arttı ya, birden bir ışık geldi. Ya taş yok mu kardeşim düzgün müzgün ha? Buldum. Şöyle hemen ilk ben bir şöyle bir kırayım da şeylere. Taşçıklar, taşçıklar gelin bakayım. Direkt taş kazacağım, ondan sonra çıkacağım arkadaşlar. Neden diye sorarsanız Bismillahirrahmanirrahim. Abi biz gene nereye geldik ya?
Arkadaşlar. Lan. Ne oluyor? Arkadaşlar ben bir şurayı bir yapayım. Geleyim. Evet arkadaşlar, yaptım ve böyle bir yerden çıktık. Gerçekten çok korkutucuydu. Nasıl çıktığımı ben de <laughs> bilmiyorum. Gerçekten öyle bir çıktım ki crafting table burada kalsın. Taş kazamadık zaten. Taş başka bir yerden kazarım ben. Su olmayan bir yerden belki kazabilirim. Buradan direkt mesela aşağı insem acaba olur mu? Bir deneyeyim. Ya çakıl ne alaka kardeşim? Tamam, yeterlidir bu kadar arkadaşlar. Hemen hızlıca yukarıya bir çıkalım. Oha! Kardeşim ya, yuh. Allah için. Kardeşim şu çakılları ben bir kazayım. Çünkü ben çakıl makıl istemiyorum olduğum yerde. Aslında çakılla çıkabiliriz ha. Ha, balta bak. Ve galiba çakılla çıktık, evet. Çakılla çıktık. Evet, hemen gidelim bir. Böyle arkadaşlar evimize gidelim. Şu eşyaları bir bırakalım. Bir fırınımız varmış lan bizim. Ya ben de 2 saattir boşuna bu taş topluyorum. Neyse. Taştan kılıç yaparız. Gene güzel. Evet, taştan kılıcımızı yaptık. Diamond, Stone, Sword bir şeyler bir şeyler diyor kardeşimiz bize. Kardeşimiz bize bir şeyler diyor. O zaman hemen ben bunları böyle bir bırakayım arkadaşlar. Hemen biraz bir odun kazalım. Ondan sonra arkadaşlar balta böyle yapılıyordu galiba, değil mi? Bakayım mı? Balta nerede? Balta için 3 tane gerekiyormuş. Tamam. Bir tane daha taş alırsak okey.
Neredeydi baltamız? Okey. Tamam. Şimdi gidiyoruz. Selam köylü. Selam abi. Gidelim hemen bir ağaç kazalım arkadaşlar hızlıca. Ya videoyu durduruyorum. Hemen hızlıca evimizi yapmaya başlayalım o zaman. Hemen bir arsa bulalım. Ya arsa <laughs> diyorum ya. Ah, kafayı yiyeceğim. Şuradaki ağacı da biz bir yok edelim. Gelelim. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. O da çok komik gözükmüyor mu? <laughs> O da çok komik gözüküyor. O da tek kaldı. Neyse kıralım. Burası bizim arsamız kardeşim. Şimdi ilk bir hemen şöyle bir şey yapacağım. Hemen ilk ben bir şuradan şu kadar bir büyüklükte yapmak istiyorum. Ya. Neyse arkadaşlar, hemen biz bir şurada bir videomuzu bir bitirelim. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Aşağıya abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Ve bye bye.